Şehir kuruyoruz bölümünden herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bazı şeyleri kendim yapmıştım. Video çekmiştim hatta. Ben size şimdi anlatayım onları. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Şu oyunun sesini açabilirim. Bilirsem oyunun sesini açayım. Evet. Çok oldu. Kısayım. Evet arkadaşlar. Hatta bunu açayım. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Option. Heh. Gene mi çok oldu? Bir dakika. Evet, şimdi güzeldir. Şu havuz arkadaşlar. Ben videoda yapmıştım. Ama havuz işte olmadı. Yani videoyu atamadım. Yanlışlıkla sildim videoyu. Çok özür dilerim onun için de. Shader kullanıyorum şu anda. Bir de şu arabalı videoyu yapmıştım. Birazcık da yolları genişletmiştim. Ama bu arabalı videoyu da atamadım. Bu arada arabalı video, yani araba şeyi istiyorsanız, bana araba güzel arabalar atarsanız ben onları yaparsam çok mutlu olurum. Çünkü şehrimiz bayağı büyük olacak. Bu videoda ne yapacağım diye sorarsanız şu anda hiç düşünmedim. Ne yapacağıma dair hiçbir şey düşünmedim. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapayım. Evet. Ne yapacağıma dair hiçbir şey düşünmedim ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Böyle güzel bir şeyler yapacağım. Güzel bir ev yaparız. Şurası açılsa. Evet. Çok güzel shader aslında. Shader güzel. Evet. Şuradan hemen ne alalım, ne alalım, ne alalım. Ne yapalım ki ya? Hiç düşünmedim ne yapacağım. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Evet. Bu benim kanal olduğum için kanalın amblemini falan yapacağım. Mo diye. Hemen yapayım arkadaşlar. Siyah beyaz yapayım. Siyah beyaz güzel durur. Evet. Mobil oyuncu kanalına özel amblem yapacağım şimdi. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ablam çağırmıştı. Şimdi devam ediyoruz. Buradan böyle M yapalım. Güzel bir M. Çok mu yatay oldu? Evet. Birazcık daha şey yaparsam güzel olur. Şöyle şöyle.
Böyle daha kalın duruyor yine. Şöyle güzel oldu. Bundan sonra indireyim mi diye düşünüyorum. İndirsem daha mı güzel olur? İndireyim. Çünkü daha güzel olması için şöyle şöyle. Evet. Güzel gidiyor şu anda. M harfi. Yanlış. Evet, şöyle şöyle. Bakalım simetrisi oldu mu? Evet. Şimdi M'yi yaptık. M'yi yapmadık. Daha doğrusu. Bir tane daha şey yapacağız. Şöyle. Bir dakika. Böyle çok iğrenç bir M olur. Şöyle yapalım M'yi. <clears throat> Güzel tasarımlar yapalım. Şimdi şöyle yaparsak M'yi güzel olur. Evet. Şimdi M'yi yaptıktan sonra da güzel bir şeyler yapmaya çalışırız. Amacımız sizi eğlendirmek sonuçta. Evet. Şunu şöyle yaptıktan sonra biter. M. Sadece M yapabilirim ama O da yapacağım. O da güzel durur. Mobil oyuncu sonuçta. Güzel durdu. Arkasına da O yapacağım. Şöyle başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Simetriyi uydurabilirsem çok güzel olacak. Bir dakika, bir yerde yanlış yaptık mı acaba? Evet. Bir kere daha çıkacaktık şurada.
Oldu mu şimdi? Bir saniye. Çok. Şimdi. Şuradan bakalım. 1 2 1 2 doğru. Geri. Şurada bir yanlış mı var? Aynen. Şimdi buldum yanlışlıkla. Şuradan bir kere daha şöyle yapacağız. Şöyle. Şimdi buldum yanlışlıkla. Ya. Şunları da yaptıktan sonra herhalde yine mi yanlışlık yaptım? Evet. Hem de çok büyük. Şimdi doğru mu? Şurayı da kır. Şuraya koy. Şurayı da koyduktan sonra herhalde evet. Şuradan da bakayım. Sonra kararımı vereyim. Aynen öyle. Şimdi şurayı bir kez daha büyütelim. Şöyle. Evet. Burayı da birleştirelim artık. Aslında albüm güzel oldu. Vay be. Evet. Albümümüz tamam. Güzel bir şeye benzedi albüm. Şöyle yapalım. Güzel oldu aslında arkadaşlar. Evet. Şimdi çok kısa sürdü video. Onun için bir şeyler daha yapmaya çalışacağım arkadaşlar şimdi. Aklıma ne geldiyse artık. Videoyu az sonra durduracağım arkadaşlar. Düşüneceğim ne yapmaya çalışacağımı işte. Neler yapmak isteyeceğimi falan. Şu anda videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hemen şimdi görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım? Şimdi aklıma geldi. Bu arada uzaktan da güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar. Şu evi hatırlıyorsunuzdur. İlk videolarımda göstermiştim ama videoda yapmamıştım.
Şimdi bu eve girip bu apartman otel diyelim. Burası otel çünkü zemin kat. Burada böyle bir şeyler yapmıştım ben zemin katı video dışında. Şimdi buraya video içinde yatakları falan yapacağız. Otel tarzı vereceğiz. Güzel olacağız. Güzel olacak. Şimdi <clears throat> şöyle yapalım. Quartz blok alalım şöyle. Evet. Şurayı kapatalım. Burası birinci kat olacak. Şöyle. Evet. Evet oldu. Burayı birinci kat yapacağız. Şuraya demir kapı mı koyalım? Yok. Normal kapı koyalım. Evet. Hangisinden koyalım? Şunu koyalım ya. Yani güzel oldu. Evet. Burayı biz işte güzel bir şeye benzeteceğiz. Yataklar falan yapacağım. Şimdi yapmaya başlayayım arkadaşlar isterseniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir yataklar yapalım. Ya, yataklar yapalım dedim. Yatağı almadım. Evet. Evet. Hatta şuraya yapalım. Başım dönmeye başladı. Camlar oynuyor arkadaşlar. Ondan. Evet şimdi çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Aslında bütün katları böyle yapacağım. Şuraya bir masa yapacağım. Hatta birinci katı yapayım. Öbür katları siz de yapılmış olarak görürsünüz. Hemen yapayım şurayı. Basamak var. Öbür katları da siz yapılmış olarak görürsünüz arkadaşlar. Çünkü o kadar zamanım yok. Hemen şuraları da yapayım. Evet. Şöyle. Bir şey alayım. Bunu. Evet oldu. Şöyle şöyle yaptıktan sonra artık bitiririm arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şuradan dışarı çıkayım. Şuradan dışarı çıkayım.
Çıkamıyorum. Evet. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Armamızı yaptık ve evin birinci katını yaptık. Öbür katlar göstereceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.